Evet, merhaba. Şimdi voleybol oynayacağız. Hadi. Ay olmadı. Bakın duvarda oynayacağım. Böyle ben, e, voleybol.
Hadi hadi geç.
Bu da manşet. Manşet atılması daha güzel ama.
Hadi.
Bu arada bu top böyle bakın çok hafif patlak, hani patlak böyle. Çok havasız olduğu için çok zor oynanılıyor bakın. Yani böyle atıyorsun direkt uçuyor şey oluyor. Şimdi bunu şişireceğiz tıpayla.
Hadi.
Hadi.
Sorry.
Oo, en uzunu olmuş olabilir.
Ha?
En uzun voleybol.
Ay ay ay. Tabii ki de.
Ay başım acıdı ya. Topuz yaptın ya hadi.
Özür dilerim. Ay zannettim benim sayem, benim yüzümden acıdı.
At sen. Yok.
Ben başlatamıyorum hiç ya.
İşte sen başlata başlata öğreneceksin.
Manşet atamıyorum.
At. İstediğini yap. Aferin, güzel oldu ama çok bana yakın oldu. Dua. Six to me.
Niye oynamıyor? Ya ya oynasam oynayacağım da. Hadi hadi oynamam.
Bunu hızlı çekim yaparız.
Elim gitti.
Ya da bak bir voleybol yap oyun oynarız. Hani oynarız oynarız sonra onu hızlı çekim yaparız.
Düzgün atmadım.
Evet. Ama kızlara da bilirim.
Düzgün at.
Benim seninkileri kurtardığım gibi.
Yani. Ah, sorry.
Bir şey söyleyeceğim bir. Bunu böyle buraya koyalım.
Bak sana dedim burada.
Daha mı daha iyi? Ne zaman söyledin?
Yemin ediyorum ben sana buraya koy dedim. Yemin ediyorum.
<laughs> Hadi.
Yüzüme geldi. Hadi. Abla hadi ya. E ne, ne, niye oynamıyorsun? Niye oynamıyorsun? Niye oynamıyorsun? İskelet. Ay seni orada sanıyorum.
Tamam, buraya da girdi. Zaten değiştireceğiz.
Kurtarabilirdim.
<laughs>
Va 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 va. Ben ben miyim?
Bunlar daha güzel atıyor bak. Melike at. Atıyorum. Niye vurmuyorsun ya? Melike niye aşağıda oynuyorsun?
Duvar ismi Melike oldu.
<laughs> Hadi kaç, kaç dakika oldu? Üç dakikadır oynuyoruz hadi.
İsim değil mi? Tam Melike bokuyla oyna.
<laughs> Ee bak böyle yapıyorsun. Kuzey Petro. Melike kalk.
Yüzüme geldi. Çok biliyor musun? Biraz da Melike'nin ağzına sıçayım. Ne vuruyorsun ya? Sen o da benim burnuma geldi.
Ne vuruyor? Ya! Top benim burnuma geldi. Ee, getir getir. Hadi gel. Ya hem diyorsun voleybol oynayacağız hem... Ben saçını toplayayım.
Topla. Bak topla.
Hoca bize ne yapıyor biliyor musun? Böyle yapıyor. Dur. Dur.
Acıyor.
Hoca bize böyle yapıyor.
Neden?
Aynen böyle yapıyor. Ayağım duvara çarptı. Hoca aynen bize böyle yapıyor.
Pardon.
O güzel kızım.
Neden?
Ay yüzün yok ya. Sen beni sıktın değil mi? Çok seviyorum. İyi misin? Oy, oy, oy. Ama yanlışlıkla yaptım. En azından bir yere çarpmadım. Niye kendini itiyorsun? Oh, niye kendini itiyorsun? Hele gel saçını yapayım bir bırak. Şşş, hayır topu.
Hı. Ay acıyor ya.
Bir de nerede benim e, çilekli suyum?
Ha, o benimdir.
Niye? <laughs> Ben getirdim.
Nereden getirmişsin?
Aa! Bak gücüme bak yine saçmaya başladı. İşte. Saçı o kadar uzun ki yarısı açık kaldı. İyi misin?
İyiyim.
Şimdi kötü olacaksın. Kötü müsün?
Ay, çok iyiyim.
Çok mu iyisin? Şimdi çok kötü yapacağım. Çok kötü müsün?
Çok iyiyim.
Söyle çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Tamam şimdi seni çok iyi yapacağım. Çok kötü müsün?
Çok kötüyüm.
Şimdi... Oh!
Bence sen daha kötüsün. Görüşürüz.